Mesela bunu benim kanalıma yükleyelim. Olur mu? Nisa.
Tamam.
Böyle saçma video çektik. Ha, en azından yükleyelim. Bazen ben artık video yüklemiyorum da. altı yedi videom var. otuz sekize çıktı artık. Yüklenmeyen sayarsan yüz tane videom var. Burada yüzünü gösterebilirim. Çünkü benim videom. Ne olacak bu? Bir daha çekeceğiz. Bunda senin videon olacak.
Nasıl yapıştıracağız mı? Bekleyeceğiz biraz daha bu kurumasını.
E o zaman ben senin yüzünü gösterdim.
Evet.
O ne olacak? Senin kanalına yükleyelim o zaman bunu.
Hayır, bu seninki de bekleyeceğiz.
Ha, şunları ellemek çok rahat. Bu arada bunu da yaptık.
Rahatlatıcı.
Ne?
Rahatlatıcı.
Çok rahatlatıcı. Arkadaşlar bu arada bununla yaptık. Şöyle bir şey. Şöyle bakar mısın? Nasıl? Bitti mi?
Tamam, kapat.